Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 13 Aralık Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çarşamba ve tek yarış programımız var. O da İstanbul'da 9 koşumuz 94 safkanın yer almış olduğu bir program. Yani biraz kalabalık bir program. Yarışların hepsi de Sentrik'te. Bunu da öncelikli olarak belirteyim. Onun dışında herhangi bir programımız yok. Bu arada gündüz en azından biraz evde kalma fırsatı bulunca programı da erkenden yaptım. İnşallah sizlere erkenden erkene yetişir. Şu anda Adana'nın da ilk ayağı koştu. Vallahi Peker'in maşallah dedirtecek gibi bir yarış kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Yani mükemmel. Yani o kadar olumsuzluklara rağmen bir sürü olumsuzluk yaşadı çünkü. Hem startta kaldı hem adapte olamadı. Bir de virajda en gerideyken girdiği kulvarda sürekli atların gelmesi yavaş yavaş artık iyi. Allah'tan dışarı aldı da kalitesine yakışır bir tane güzel bir sprint yaptı. En azından bir de tek verdik tabii ki. Sizlere en azından bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize. Gelelim bugünkü programa arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. En azından hızlı hızlı bir program yapmayı düşünüyorum. Evet, bugün saatler 14'ü gösterirken Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentik yarışına geldik. Evet, buraya baktığımız zaman 12 safkanın 12 tayın yer almış olduğu bu koşuda zorlu bir koşu tabii ki, genellemeye bakarsak gerçekten bugün yine zorlu ve çekişmeli bir yarışlar var İstanbul'da. Ben 10 nolu Suzi İmren, bu Can Kardeşler temsilcisini Vedat Abiş'te biraz daha ön plana tutuyorum. En azından bu safkanın ikincilikleri benim biraz daha hoşuma gitti. Gerçi ondan evvel bir üçüncülüğü de var ve çalışmalarını da beğendiğim için 10 nolu Suzi İmren biraz daha bende ön planda ama tabii ki 9 nolu Metafor, bu safkan da aynı şekilde aynı şartlara sahip. Bugün Ahmet Çelik'le start alacak olan bu Sakarbaşı temsilcisi de yine çok şanslı gözüküyor. Bir nolu Batı Rüzgarı, bu Kara Kemal temsilcisi de İşman Çizik'le yine grubun biraz tecrübeli ismi ama bu da inişli çıkışlı bir grafik çizse de en azından safkan sıhhatli. Yani her an bu grubu geçebilecek kapasiteye sahip olduğunu söyleyeyim. Son olarak da 5 nolu Eliza biraz dikkat çeken isimler arasında. Bu Kafkaslı efsanesi, bu kardeşimizin ismi neydi, Görkem miydi? Gökten Kayıp'la bu çocuk da gerçekten iyi işler beceriyor. Yolu açık olsun. Gerçekten en azından geleceği açık aprantilerimiz arasında bayağı da güzel at da veriyorlar. Bu Safkan da son iki yarışın arka arkaya üçüncülükler tamamladı. Çalışmaları da gayet tatminkar. O yüzden ben bu birinci koşu için 10, 9, 1, 5 olarak arasında bir yarış olarak görüyorum arkadaşlar. <clears throat> Günün ikinci koşusu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre sentetik yarışına geldik ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman gerçekten kolay bir yarış değil. Bayağı bu mesafeyi seven atlar bir arada. Ama 5 nolu Fitçi Chu.
Bu Mali temsilcisi Özcan Yıldırım Start Safkan apayrı bir form yakaladı. Geleceği açık taylardan birisi, Allah ayaklarımızı bastırsın tabii ki hepsinin. Son iki yarışında güzel birincilikler tamamladı ve mesafeye de ne kadar yatkın olduğunu gösterdi. Burada birçok rakibini geride bırakan bir isim. Bence güzel form yakalayan Safkan hazırlıkları da iyi olunca bence kazanmaya da çok yakın. O yüzden ben tek olarak bu safkanı önereceğim. Yani 5 nolu Fiçi Çiçu. <laughs> Artık öyle okuyacağız. Bu Özcan Yıldırım'la tek olarak önereceğim. Bu at sahiplerine hayranım ya. Bu isimleri <laughs> kim koyuyorsa artık. Nereden? <laughs> Ama gene bunlar iyiydi. Eskiden bir WWW ne, Dubadu ne vardı? Acayip acayip şeyler vardı ya. <laughs> Neyse, günün 3. koşusu Maiden 3 dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentik yarışına geldik. 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 7'li plasenin de başlangıç ayağı 7'li plase bu tip yarışlar olduğu zaman 7'li plase sanki para verecek izlenim veriyor. Bana göre de doğru. Çünkü zaten ikramiyesi birim fiyatları yüksek olduğu için yani burada bir iki tane plase sürprize kaçtı mı inanın plase bir anda parayla başlayabiliyor. Hatta altının ikramiyesi bile geçebiliyor. O yüzden plaseleri bence <laughs> daha iyi. Benim hoşuma gidiyor. Yani fırsat bulursam. Bugün evde kaldım. Normalde oyun oynamıyordum. Hadi program yaparken en azından bir 7'li plase yapayım dedim. Ben de bir plase yaptım. Pekerine tek attım gerçi de. Bakalım şansımda gelirse. Zaten oynadığım oyun ufak bir oyun. Neyse gelelim buraya. 9 nolu Mira Hanım'la başlayacağım. Aya bakan temsilcisi Vedat abi işte son iki yarışta iki tane üçüncülük ve Safkan yavaş yavaş da olsa formunu yukarılara taşımaya başladı. Artık kazanacak kıvama geldiği sinyalleri veriyor. 10 nolu Samsat, bu Eskişehir'de temsilcisi Özcan Yıldırım da yine çim pistten sonra sertlikte de koştuğu yarışta güzel ikincilik elde etti. Çalışmaları da oldukça tatminkar. Burada da iddialı şanslı isimler arasında 7 nolu Kubik Kızı, bu Derhadır temsilcisi. Fırat Arslan'la start alıyor. Safkan'da Kabakum'dan sentetiğe gelen bir isim. Ve hazırlıkları oldukça iyi. Zaten tam bir orijin de güzel. Bence bu grubun etkili isimler arasında adını yazdırır. 8 nolu Kuşadası Güzeli bir Kazbel temsilcisi. Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu safkanı bir yarış gördü. Bu safkanın bundan sonraki yarışlarına dikkat etmekte fayda var. İyi bir kanatlarına sahip ve safkan da en azından görmüş olduğu yarıştan sonra nefes ve kondisyon açısındaki derdini düşünüyorum. O yüzden bugün etkili bir yarış koşabilir. Ve Altınoğlu Kaçkar Güzeli de benim son olarak önereceğim isim. Turbo temsilcisi, Baba Turbo, anne Kafkaslı temsilcisi. Allah güzel uyum sağlamışlar. İki ezeli düşmanın, artık düşman demeyelim. Akın Sözen'le start alıyor. Bence bu safkan da vermiş olduğu ara bayağı iyi gelmiş, faydalı gelmiş ki iyi çalışmalarıyla bu yarışa katılıyor. Güzel bir dinçlik yarışı çıkarmasını bekliyorum. O yüzden 9, 10, 7, 8, 6 arasında bir yarış bekliyorum. Ama dediğim gibi 9, 10 biraz daha ön planda gözüküyor. <clears throat> Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışına geldik. Ve 10 safkan arasında start alacak olan bu günün ikinci altılı ganyanın ilk ayağında ben Altınoğlu Grand Pie ile başlayacağım. Bu Nativan temsilcisi Mücahit Bayır'la yarış hayatına güzel bir birincilik başlayan ve idman durumunda oldukça daha iyi duruma gelen iyi orijiniyle, iyi kanatıyla Altınoğlu Grand Pa benim bugün ilk sırada şans verdiğim isim. 5 nolu Efsane Can ve Cihan temsilcisi Ali Yıldız'la start alacak olan safkan'da yine oldukça istikrarlı ve formda bir grafik çiziyor. Bence bu grupta da şanslı. 10 nolu King Ranger, bir Wolf Prince temsilcisi Ali Kaçmaz'da bomboş kilosuyla start alacak olan safkan en azından bomboş kilosunun avantajı oldukça iyi ve safkan da kendini artık yavaş yavaş tabelaya girerek formunu göstermeye başladı. Henüz bir maiden safkan ama ben bu safkanın fazla maiden'a takılacağını düşünmüyorum. Hani böyle bu gruplarda çatı affetmez. Bir de bir nolu Brave the Storm. İsimle kendi temsilcisi ağır kilosuna rağmen Vedat Abiş'le güzel formu var. İyi gruplarda start almış bir isim. O yüzden benim önceliğim 6, 5, 10 ve 1 nolu safkanlar arasında. Ama dediğim gibi zor bir koşu. O yüzden eğer ilk ayağa ilave etmek isteyenlere veya tercih etmek isteyenlere 2 nolu Little Frankel, 4 nolu Coma Estas ve 3 nolu Uygur Noğlu'nda bu ayağı genişletmek isteyenlere önerebileceğim diğer isimler. Günün 5. koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik yarışına geldik ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman ben 10 nolu Müravi ile başlayan bu Karayüz'ün temsilcisi Adem Aslan'la bomboş kilosuyla son güzel ikincilikten sonra güzel bir form grafiği yakalayacağına inandığım bu safkan iyi çalışmalarıyla benim ilk sırada. 5 nolu Düldül, bir Kaan Efe temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alan safkan'da sentetik, çim, her pistte başarılı koşan bir isim. Yine güzel formuyla burada bir hayli ön plana çıkan isim. 3 nolu Kurt Engin. Baba Mevlüt'ün güzel temsilcisi Vedat Abiş'le yine kendine uygun rakipler arasında biraz ağırlaşan kilosuna rağmen bence hiç hata affetmez. O yüzden benim önceliğim 10, 5 ve 3 nolu safkanlar arasında. Ama çok ters bir yarış da çıkabilir. O yüzden eğer bu ayakta genişletmek isteyenlere de 8 nolu Dabi, 7 nolu Alavara, 4 nolu Hekimoğlu ve 4 yarışı kalmış. Yani o 4 yarış içerisinde muhakkak bir tane birincilik sıkıştırması gereken 11 nolu Hosli'ye dikkat arkadaşlar. 10, 5, 3, daha sonra 8, 7, 4, 11. Günün 6. koşusu şartlı 3 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışı. 8 safkanın yer almış olduğu koşuda ben 4 nolu Chiquitita Line-up temsilcisi Özcan Yıldırım'la 5 nolu Kozmik Kör, Elvis Marshall'ın güzel temsilcisi Ali Kaçmaz'la ve 2 nolu Maria Curie Apro'nun güzel temsilcisi Berkant Gökçer'e ben 3 safkanı eşit 3 şanslı isim olarak görüyorum. Bence hiç ayrımsız bu 3 safkanı yazıp bu ayağa bu şekilde geçmenizi önereceğim arkadaşlar. 4-5-2 benim bu koşu için önerdiğim isimler. Günün 7. koşusu şartlı 5. 4 yukarı Arapların 1400 metre sentetik yarışına geldik. 7 safkan arasında start alacak olan bu yarışta kaliteli safkan olan Tolu Sancar nihayetinde son yarışta güzel birinci geldi. Bu alt temsilcisi Ahmet Çelik de yine iyi hazırlıklarıyla burada da oldukça şanslı. Ama bir nolu Torhanta'yı da es geçmemek lazım. Bu turbo temsilcisi Vedat Abiş de rakibi de orada biraz kilo fazlalığı var ama çok güzel bir formu var. Bence bu güzel formuyla hata affetmeyecek konumda. Çok iyi de aynı şekilde formda. O yüzden 7. koşuda ben 4 ve 1 arasında yarış bekliyorum. Günün 8. koşusu meydan dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışına geldik. 11 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 4 nolu Bint Elvi bir can kardeşler temsilcisi Ali Yıldız'la start alıyor. Son 3 yarışı 4. serisi yapan bu safkan iyi çalışmalarıyla burada da biraz daha ön plana çıkan safkan oldu. Daha sonra 5 nolu Can Beyli bir can kardeşinin diğer temsilcisi Eray Çizik'le start alıyor. Son 8. ölçü almadı bu safkan bugün daha farklı ve daha iyi koşmasını bekliyorum. 10 nolu Şen Ana İsa Bey temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkan Bursa'da etkili yarışlardan sonra bugün hedefi İstanbul'a dikler ve ilk sentiliğinde bence başarılı koşacak. Çünkü hem anne kanatından hem baba kanatından da sentiliğe yatkın safkan. Çalışmaları da tatminkar. Bugün Akın Sözen'le 10 nolu Şen Ana'yı yazalım. Son olarak da bir Kazmek temsilcisi olan Binoğlu Asuman Hanım'ı da Berkant Çığlal'a en azından performansı iyi olan bir isim. Bence bu gruba dahil edip 4, 5, 10 ve 1 olarak geçebiliriz. Günün son koşusuna geldik. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışına. 1 ve 14'ün ekür olduğu 15 safkanın yer almış olduğu bu koşuda uzayan mesafelerin etkili ismi olduğunu son 3 yarışta birincilik yaparak hem de Ali Yıldız'la 2 yarış koşup ikisine kazanan 4 nolu Çatalan. Bu General Kuartes temsilcisi Ali Yıldız'la da bayağı bir uyum haline oldu. En azından 2 yarışta 2'de 2 yaptılar. Ve 40 günlük bir ara var ama 40 günlük arada yaptı mı ben hiç aksatmadan sürekli çalışmalarını devam eden peş peşe güzel galoplarla bu yarışa katılacak olan safkan da mesafeye de yatkınlığıyla bence bu uygun rakiplerini geride bırakması en normal sonuç olarak gözüküyor. Ben de bu safkana bugün sığınacağım. Benim bugünkü banko limanım oldu. 4 nolu Katalan Ali Yıldız ile. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.